Sevgili öğrencilerim merhaba. Bugün sizlerle çok basamaklı doğal sayılar ve okunuşlarını işleyeceğiz ve burada işlemiş olduğumuz notları, soruları ve çözümleri defterimize yazacağız. Şimdi ilk kısmımızdan başlayalım. Bir yardım kampanyasında aşağıdaki olaylar yaşanmıştır diyor. Hemen biraz aşağı indirelim. Birinci olarak sunucunun telefonuna bu sayı yazılmış. Bu kadar lira bağış yapıldı mesajı gelmiştir. Sunucu sayıyı nasıl okunmalıdır? Nasıl okuyorduk bunu? Hemen yazalım. iki yüz beş bin değil mi? iki yüz beş bin doksan yedi. doksan yedi. Cevabımız bu. İkinci soru. Bir bağışçı altmış bin kırk beş lira altmış bin kırk beş lira bağış yaptığını söylemiştir. Sunucu bu sayıyı rakamla nasıl not etmelidir? Buradaki cevabımız ne olacak? altmış bin diyor. Yani altmış diyoruz. Boşlukla veya noktayla ayırabilirsin. Bölüğümüz tamamlandı çünkü. kırk beş, sıfır, kırk beş şeklinde cevabımız olacak. Sunucu bir bağışı doksan sekiz bin üç yüz lira yerine yanlışlıkla altmış sekiz bin beş yüz lira olarak not etmiştir. Hangi basamaklarda hata yapmıştır? Şimdi bakıyoruz. Ee, şöyle gidelim. Burada birler basamağında bir problem yok. Bakıyoruz. Onlar basamağında da bir problem yok. Renk değiştirelim. Yüzler basamağına bakıyorum. Yüzler basamağı farklı değil mi? Not edelim. Yüzler basamağı normalde üç olması gerekiyor ama beş olmuş. Peki başka? Binler basamağına geldim. Binler basamağı fazla gittik. Geri gelelim. Binler basamağı ikisinde de sekiz, bir problem yok. Diğerinde şunları silelim. Aşağıdan göstereceğim. On binler basamağı dokuz olması gerekirken altı olarak yazılmış. Bir de hangi basamakta problem var? On binler basamağı. Bu iki basamağımızda hata var. Devam edelim. Buraları durdurarak defterimize yazabiliriz. O yüzden ben ilerleyeceğim. Yukarıdaki sorularda geçen sayıyı büyükten küçüğe sıralayınız. Şimdi hangi sayılar geçti? Birinci sayıda, birinci soruda ne diyor? iki yüz beş sıfır doksan yedi yazalım bir. iki yüz beş sıfır doksan yedi. İkinci soruda altmış bin kırk beş. Alt alta yazalım. altmış bin kırk beş. Basamaklar aynı hizada olsun. Üçüncü soruda doksan sekiz bin üç yüz. doksan sekiz bin üç yüz ve aynı şekilde üçüncü soruda yine ne var? altmış sekiz bin beş yüz var. Şimdi burada en fazla basamağı olan daha büyük olacak. Yani iki yüz beş bin doksan yedi büyüktür sembolüyle göstereceğiz. Sonra bakıyoruz diğerleri beş basamaklı ve doksan sekiz binde on bin lira basamağı en büyük. O yüzden sırada ne var? doksan sekiz bin üç yüz. Ardından diğer ikisi, bu arada yazdıklarımızı üstünü çizebiliriz. Diğer ikisinin on binler basamağı aynı altı. Geliyorum sağ tarafa. Binler basamağı biri sekiz, biri sıfır. sekiz olan daha büyük olacak. Yani altmış sekiz bin beş yüz büyüktür. Kimden? altmış bin kırk beşten. Cevabımız büyükten küçüğe bu şekilde yazılmış olur. Devam edelim. Diğer sorumuz ne diyor? Aşağıda bazı ülkelerin elektrik tüketimleri ve okunuşları verilmiştir. Sayılarla okunuşlarını eşleştiriniz. Okunuşlarda ilk kez karşılaştığınız kelimeleri not ediniz diyor. Tüm dünya yirmi üç milyon, nasıl okunuyor burası? yirmi üç milyon üç yüz doksan sekiz bin şeklinde okunur. Bakıyorum, yirmi üç milyonu arıyorum. yirmi üç milyon üç yüz doksan sekiz bin. Bakalım yukarıda da öyle miydi? Evet, üç yüz doksan sekiz bin. Hangisiymiş? Buraya yazıyoruz A diye. Gelelim şuraya. Çin sekiz milyon sekiz yüz. Bakalım sekiz milyon sekiz yüz var. Doğru muydu? Evet. Burada. Bu da B olacak. C'ye baktım. Hindistan bir milyon beş yüz kırk yedi bin. bir milyon beş yüz kırk yedi bin. Evet, onu da burada görüyoruz hemen. Ç'ye bakalım. Ç'ye bakalım. A B D dört milyon. Bakalım. dört milyon nerede? Evet. Hangisinde kalmıştık? Ç değil mi? dört milyon. Bu da Ç'dir. Yukarıya geldim. Japonya dokuz yüz iki bin sekiz yüz kırk iki. dokuz yüz iki bin sekiz yüz kırk iki. dokuz yüz iki bin sekiz yüz kırk iki. Evet, burada. D bu şekilde. E'ye bakalım. Brezilya beş yüz doksan yedi bin otuz dört. beş yüz doksan yedi bin nerede? otuz dört.
Evet, burada neydi bu? E'ydi, Brezilya. F'ye bakalım. Kanada beş yüz kırk dokuz bin. beş yüz kırk dokuz bin. Hemen altında zaten F burada. Fransa dört yüz dokuz bin dört yüz. dört yüz dokuz bin dört yüz. Hemen yanında zaten. Burada Giresun. İngiltere üç yüz bin beş yüz yirmi. üç yüz bin burada değil. beş yüz yirmi. Evet, burada yumuşak G. H İtalya iki yüz doksan yedi bin yüz elli. iki yüz doksan yedi bin yüz elli yukarıda kaldı sanırım. Evet, burada iki yüz doksan yedi bin yüz elli. I'ya bakıyorum. Türkiye iki yüz elli bin. Hemen karşısında değil mi? I iki yüz elli bin. Ukrayna yüz yirmi sekiz bin sekiz yüz altı. Ukrayna yüz yirmi sekiz bin sekiz yüz altı. Hemen şurada. İ şeklinde. Arjantin yüz yirmi beş bin otuz. yüz yirmi beş bin otuz. Burada değil. Evet, hemen şurada J. Ne kaldı geriye? Kazakistan doksan bir bin altı yüz altmış sekiz. Evet, doksan bir bin altı yüz altmış sekiz. Bu neydi? Bu da K'ydı sanırım. Portekiz L kırk sekiz bin otuz beş. Hemen o da burada gösterilecek. Hatta L'yi biz şöyle yapalım. El yazısı şeklinde karışmasın I harfiyle. Evet çocuklar, buradaki eşleştirmelerimiz bu şekilde ama siz hemen yanına yazabilirsiniz. O yüzden ben tekrardan şöyle sırayla aşağı indireceğim. Burada okunuşlarını ve e, rakamla yazılışını eşleştirecektik. A'dan Ç'ye bu şekilde devam edelim. Ç'den yumuşak Y'ye kadar bu şekilde. Yumuşak Y'den K'ya kadar bu şekilde. Bir de hemen altında L var. Evet, devam edelim. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Aşağıda bir haber kanalında yayınlanan haber esnasında geçen konuşmalar verilmiştir. Verilen konuşmaları inceleyiniz. Daha sonra soruları cevaplayınız. Bakalım birinci konuşmamız neymiş? Dünya nüfusu sekiz milyar yüz yirmi dört milyon yedi yüz yetmiş üç bine ulaştı. Hemen altta da bunu yazmış. iki. Hindistan bir milyar dört yüz on iki milyon beş yüz otuz bir kişiyle en büyük payı alıyor. üçe bakalım. Türkiye'nin nüfusu seksen beş milyon üç yüz kırk beş bin altı yüz yirmi yedi. Devam ediyorum. Hatta şunu alayım elime. Bu nüfus yaklaşık kırk iki milyon kadın ve kırk iki milyon erkekten oluşuyor şeklinde devam edilmiş. Sorumuz şu. Sayıların bazı yerlerinde boşluklar bırakılmıştır. Bu boşlukların nasıl kullanıldığı hakkında fikirlerinizi yazınız. Nerelerinde sayılarda boşluk bırakılmış? Bakın, üç tane rakam kullanmışım, boşluk bırakmışım. üç tane rakam kullanmışım, boşluk. Aynı şekilde diğerlerinde de böyle. Bunun sebebi nedir? Hemen yazalım. Bunun sebebi Bölükler arası bir rakam kadar boş bırakılır. Okunuşta bize kolaylık sağlasın diye. B'ye geçelim. Nüfusların okunuşlarında daha önce duymadığınız kelimeler var mı? Sunucu bu kelimeleri sayının hangi bölümünü okuduktan sonra kullandı? Şimdi burada kelimelerimiz ne var? Örnek veriyorum, birincisinde sekiz milyar diyor. Şimdi sekizi görüyoruz burada. Hemen fareden bakalım. sekizi görüyorum. E, milyar nereden geldi? Veya yüz yirmi dört milyon. Bakın yüz yirmi dört var, milyon nereden geldi? Aynı şekilde yedi yüz yetmiş üç görüyorum. Bin nereden geldi? Bunlar bölük isimleri çocuklar. Biz her e, bölüğü okuduktan sonra sayı olarak ardından hemen o bölüğün ismini okuruz. Kimin dışında? Birler bölüğünün dışında. Birler bölümünde sadece sayı okumanız yeterli. Buraya ne yazacağız o zaman? Rengimizi değiştirelim. Burada hangi kelimeleri gördük biz? Milyar, değil mi? Sonra milyon ve bin kelimelerini gördük. Bunlar neydi? Bölük isimleriydi sırasıyla. Bölük isimleri. Hatta birler var ama biz okurken birleri okumayacağız. C'ye bakalım. Sunucu kadın erkek nüfuslarını ve İstanbul nüfusunu okurken bazı kelimeleri kullanmamıştır. Sebebi nedir? Hmm. Bakın burada e, kırk iki milyon dedi. kırk iki milyon dedi. Buradaki binli kısımları kullanmadı değil mi? Şurada sıfır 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 bin demedi. Biz burada ne diyeceğiz? Basamaklar sıfır ise okunmaz. Yani şunu demiyoruz. sıfır bin demiyoruz. Ya da sıfır milyon demiyoruz. Gerek yok. Şimdi Ç'ye gelelim. Sunucunun okumalarından yola çıkarak haberdekilere benzer olan sayıları nasıl okuyabileceğinizi düşünüp bulduğunuz yöntemi yazınız. Şimdi sizden şunu istiyorum. Bundan sonra farklı bir soruya geçeceğiz zaten. Burada şunu yapacağız. Ee, kendiniz on iki basamaklı, e, daha sonrasında on bir basamaklı, on basamaklı, dokuz basamaklı, sekiz basamaklı ve yedi basamaklı birer tane sayı yazın buraya. Yani her birinden bir tane yazarsak altı tane sayı yazmış olacağız. Ve bunların okunuşu nasıl olur? Okunuşunu da yanlarına yazın. Tamamen size bırakıyorum. E, yorum kısmına da yazabilirsiniz bu arada. Devam edelim. Ama defterimize mutlaka yazacağız.
Dördüncü sorumuza geldik. Burada dünya haritasını görüyoruz. Ne ile alakalıymış bu? Yukarıdaki dünya haritasında gösterilen ülkelerin nüfuslarının okunuşlarını yazınız diyor. Nüfusu en fazla ve en az olan ülkeleri belirleyiniz. Biz şimdi sıradan gidelim. Soldan ilerleyelim. Kanada. Ee, Kanada'yı nasıl yazacağız? Bakıyorum. Ee, üçlü üçlü gruplarsam noktaları koyayım hatta daha net olur. kırk milyon yirmi yedi bin kırk değil mi? Yazalım şöyle. Kanada kırk milyon e, ya da şöyle yapalım çocuklar. Biz e, zaten burada sayılar olduğu için aşağıya sadece okunuşlarını yazalım. kırk milyon milyon neydi? yirmi yedi bin kırk. yirmi yedi bin kırk. kırk. Tamam. Ee, hemen sağında Sırbistan var. Onu yazalım. Sırbistan. Sırbistan neydi? Hemen şöyle üçlü üçlü ayırırsak okunuşu kolay olur. Dikkat, şöyle soldan üçlü üçlü gitmiyoruz. Biz e, küçük basamaktan ilerleriz. Sola doğru, sağdan sola doğru. altı milyon altı yüz kırk yedi bin altı milyon altı yüz kırk yedi bin sanırım üçtü. Bakalım. üç güzel. Rusya. Hemen rengi değiştirelim. Rusya. Hemen üçlü şöyle yerleştiriyorum. yüz kırk altı milyon yüz kırk altı pardon yazmıyorduk değil mi? Şöyle diyeceğiz. Rusya yüz yüz kırk altı milyon dört yüz yirmi dört bin yedi yüz yirmi dokuz dört yüz yirmi dört bin yedi yüz kırk dokuz yedi yüz kırk dokuz. Tamam mı? Bakalım doğru mu yazdık? Evet. yedi yüz yirmi dokuzmuş bu arada. yedi yüz kırk dokuz değil. Hemen değiştirelim onu. yedi yüz yirmi dokuz. Şimdi şunu yapalım sizinle. Tek tek aşağıya yazmaktansa, sürekli aşağı inip çıkmaktansa ben bunların e, ekran görüntüsünü alayım. Şöyle A B D mesela bunu kopyaladım.
Buraya yapıştırdım. A B D. Hatta şöyle solda kalsın. Tamam mı? Sonra e, Belçika var. Belçika'yı alalım. Siz de bu zamanda e, yazmış olursunuz. Bunu da aynı şekilde böyle yerleştirdim. Belçika'yı aldık. E, Türkiye'yi alalım. Ardından Fransa. A B D'yi aldık mı? A B D'yi almıştık zaten. Fransa'yı alıyorum. Fransa'yı aldık. Kuveyt'i alalım. Kuveyt'i aldım. Ne kaldı? Ee, Nijerya. Soldan sağa doğru, yukarıdan aşağıya doğru ilerliyoruz. Nijerya'yı da buraya ekleyelim. Tamam. Ne kaldı? Çin var. Çin'i de aldım. Çin'i de buraya ekledik. Brezilya. Brezilya'yı aldık mı? Almadık. Brezilya'yı alalım. Brezilya'yı da şöyle koyalım. Hatta şurada şöyle bir değişiklik yapalım çocuklar. Bunu şöyle yukarı taşıyorum. Bunu da yukarı alıyorum. Gana var. Gana'yı alalım. Gana'yı da buraya koyalım. Sonra ne kaldı? Hindistan var. Hindistan'ı alalım. Onu da hemen şöyle koydum. Bir tane daha kaldı. Avustralya. Avustralya'yı da aldım. Avustralya'yı da hemen şuraya ekleyelim. Hatta şunu şöyle biraz yukarı çekelim. Evet. Şimdi daha iyi oldu. Bunların okunuşlarını yana yazalım. Ne yapacaktık? Gana'da. Gana'da e, üçlü üçlü şöyle grupladığım zaman otuz milyon oluyor değil mi? otuz milyon sekiz yüz otuz iki bin sekiz yüz otuz iki bin on dokuz. on dokuz oldu. Peki Hindistan'da ne yazacağız? Hindistan'da üçlü üçlü grupladığım zaman bir milyon bir milyon dört yüz dokuz bin değil mi? Yanlış mı yazdık? Yanlış yazdık. Hindistan'da ne yazacağız? bir milyar dört yüz dokuz milyon dört yüz dokuz milyon altı yüz yetmiş bin altı yüz yetmiş bin. Peki A B D Amerika'da üçlü üçlü grupladığım zaman üç yüz otuz beş milyon üç yüz otuz beş milyon dokuz yüz otuz dört bin bin üç yüz yetmiş altı üç yüz yetmiş altı. Belçika. Belçika üçlü üçlü grupladığım zaman on bir milyon on bir milyon, şurada binler sıfır olduğu için okumuyorum. üç yüz on üç. Geldim buraya. Türkiye. Üçlü üçlü grupladığım zaman seksen beş milyon seksen beş milyon üç yüz yetmiş iki bin iki bin, şurayı güzel yazalım. üç yüz yetmiş yedi üç yüz yetmiş yedi. Tamam, aşağı inelim. Fransa. Fransa üçlü üçlü bıraktığım zaman altmış sekiz milyon. altmış sekiz milyon. Bu kadar. Kuveyt'e baktım. Üçlü üçlü grupladığım zaman dört milyon dört milyon altı yüz yetmiş bin yedi yüz on üç. on üç. Rengimizi artık değiştirelim. Ne yapalım? Pembe olsun. Nijerya'ya bakıyorum. Üçlü üçlü grupladığım zaman iki yüz on sekiz milyon beş yüz kırk iki bin kırk iki bin. Tamam. Çin'e bakıyorum. Üçlü üçlü grupladığım zaman bir milyar dört yüz dokuz bin milyon milyon altı yüz yetmiş bin. Geldik Brezilya'ya. Brezilya, şöyle altına yazalım. Ee, üçlü üçlü grupladığım zaman iki yüz üç milyon. Bin kısmı yok. O yüzden direkt geçiyorum. beş yüz on iki. beş yüz on iki. Geldim Avustralya'ya. Avustralya'da yirmi beş milyon altı yüz dokuz bin doksan üç. Evet, bu şekilde sayılarımızın okunuşlarını yazmış olduk. Bize bir de ne soruyordu? Nüfusu en fazla ve en az olan ülkeleri belirleyiniz. Şimdi en fazla olan zaten genel kültür bilgimizden bilmemiz gerekiyor. Hindistan mı, Çin mi? Bakalım ikisi arasında. İkisi de milyar, bir milyar ve dört yüz dokuz milyon. İkisi de dört yüz dokuz milyon. Devamında ne var? altı yüz yetmiş bin. altı yüz yetmiş bin. Burada ikisi de aynı olmuş oldu. O yüzden biz şöyle diyelim mi? En fazla Çin ve Hindistan. Buradaki sorudaki bilgiye göre Çin ve Hindistan. En son bilgilerden ben size söyleyeyim. Hindistan daha kalabalık bir ülke. Daha sonrasında Çin gelmekte. En az ise kim var? Baktım. Ee, şimdi Kanada kırk milyon. Sırbistan altı milyon. Bir kere Kanada olmaz. Rusya da olmaz. yüz kırk altı. Türkiye seksen beş milyon. O da olmaz. Ee, Belçika. Bakalım Belçika on bir milyon. Evet, Belçika bir dursun. Ee, Brezilya iki yüz üç. Brezilya da olmaz. Gana otuz milyon. O da olmaz. Ee, Avustralya. O da yirmi beş milyon. Şimdi en düşük burada benim gördüğüm ne var? Belçika var şu anlık on bir milyonla. Ama bir de Kuveyt var değil mi? Kuveyt daha küçük, dört milyon. O yüzden ben buraya en az olan ülke olarak neyi yazacağım? Kuveyt olarak yazacağım. Kuveyt. Evet, cevaplarımız bu şekilde. Ben şöyle bir en son siz de yazın diye bekleteceğim. Belçika'ya kadar bu şekilde yazın. Sonra inelim Türkiye'den Avustralya'ya kadar da bu şekilde yazabilirsiniz. Eğer hata falan varsa bunları tekrardan yorum kısmına yazmayı unutmayın.
Devam edelim aşağı doğru. Evet, bu sorumuzda aşağıdaki gök cisimlerinin güneşe uzaklıklarını kilometre rakamla yazınız diyor. Kilometre cinsinden rakamla yazınız diyor. Tamam, biz de e, okunuşlarına bakalım. Ne yapıyoruz? Bölük ismine kadar normal sayı yazıyoruz. elli iki milyon. Bakın milyon burada. Yani nedir? Bu elli iki milyonu nokta olarak göster. yüz elli altı bin. yüz elli altı bin doksan beş kilometre. Bu yüz on milyon, yani yüz on milyon kilometre. yüz kırk sekiz milyon, yüz kırk sekiz milyon kırk sekiz bin kırk sekiz kilometre. yüz kırk sekiz milyon milyon üç yüz seksen dört sıfır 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 üç yüz seksen dört kilometre. Mars iki yüz otuz milyon yetmiş beş. O zaman binler bölü sıfır. Tamam, devam edelim. Phobos iki yüz otuz milyon milyon dokuz bin sıfır sıfır dokuz, devamında sıfır sıfır olacak. Deimos iki yüz otuz milyon yirmi üç bin üç sıfır sıfır üç kilometre. üç yüz yetmiş iki milyon nokta altı yüz bin iki yüz seksen dokuz kilometre. dört yüz yirmi milyon pardon dört yüz yirmi üç milyon dört yüz bin otuz iki dört yüz altmış milyon on dokuz, yani sıfır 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 on dokuz kilometre. Devam edelim. beş yüz yirmi üç milyon elli dört bin sıfır sıfır pardon sıfır elli dört olacak, sonra sıfır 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 kilometre. yedi yüz seksen milyon sekiz bin yedi yüz. bir milyar, bak artık milyara geldik. bir milyar dört yüz otuz sekiz milyon dört yüz otuz sekiz milyon, sonra sıfır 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 binler, sonra birler bölü. iki milyar değil mi? Milyar. dokuz yüz yetmiş milyon iki yüz yetmiş beş bin sekiz kilometre. üç milyar üç milyar kırk beş bin. O zaman milyonlar sıfır, sonra sıfır kırk beş, sonra sıfır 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 diye birler bölümünde yazacağız. Geldik Neptün'e. dört milyar. Tamam. iki bin. O zaman milyonlar sıfır, sıfır sıfır iki, altı yüz üç. altı yüz üç kilometre. Evet. Bu sorumuzun da cevapları bu şekildeydi. Ben tekrardan açıyorum rahat yazın diye. Ay'a kadar bu şekilde yazabilirsiniz. Ardından Pallas'a kadar bu şekilde yazın. Sonra en sonunda da Neptün'e kadar yazabilirsiniz. Şimdi gelelim son kısmımıza. Aşağıdaki tabloya bir sayı yazıp arkadaşınıza veriniz ve okunuşunu yazmasını isteyiniz. Daha sonra arkadaşınızın bir okunuş yazıp size versin. Siz de sayıyı yazınız. Rolleri değişip tablo dolana kadar devam ederiz. Bunu şöyle yapacağız. Bunu e, ders aralarında arkadaşınıza soruyorsunuz. Yanınızda oturan arkadaşınıza. Bir sayı yazsın, bir de okunuş yazsın. Toplamda on tane satırımız var. on satırımızı da bu şekilde dolduralım. Mesela arkadaşın sayı yazdıysa sen okunuşunu yaz. Arkadaşın okunuşunu yazdıysa sen de sayıyı yaz. Burada dikkat edeceğimiz nokta şu. E, en az altı basamaklı olacak. En fazla da kaç basamaklı olsun? En fazla da on iki basamaklı sayılarımız olsun. Bu şekilde bugünkü dersimizde bitirmiş olacağız. Son kez söyleyeyim. Bu dersimizde işlemiş olduğumuz kısımları tek tek defterimize yazıyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hadi bakalım.